Sezgisel beslenme nedir? Kimler sezgisel beslenmeli? Kabaca on prensibinden bir önceki videomda bahsetmiştim. Bu videomda da yine sezgisel beslenme prensiplerinden biri olan yiyeceklerle barışın var.
Biraz daha yiyeyim, daha yemem zaten. Ayarımı biliyorum ya. Akşama kesinlikle hiçbir şekilde ılık su. Ilık su içine limon. Başka çaresi yok yani. Bir tane daha yiyeyim. Bir tane daha yiyeyim çünkü başka türlü gözüm kalacak. Kendimi tanıyorum. Eğer yemezsem akşama daha fazla yiyeceğim çünkü ben. Ya da şu ayırdığım kadar. Asla dışına çıkmayacağım. Ayırdığım kadar yiyeceğim, sonra kesin dolapta.
Bazı yiyeceklere karşı bu şekilde bir iç hesaplaşma çoğumuz yaşıyoruz. Başlayana kadar kendimizle savaş veriyoruz. Başladıktan sonra da bir çatal daha, azıcık daha derken vicdan azabıyla yiyoruz ama yine de kendimizi durduramıyoruz. Peki o an yediğiniz şeyin karşı konulmaz olmasının sebebi tadının çok güzel olması mı? Yoksa o yiyeceğe karşı bilinçaltınızda geliştirdiğiniz bastırılmış düşünceler ve tutumlar mı? Bastırılmış düşüncelerin üzerimizdeki etkisini anlamak için size desem ki gözlerinizi kapatın, bir dakika boyunca istediğiniz herhangi bir şeyi düşünebilirsiniz ama kesinlikle beyaz tüyleri olan bir kutup ayısı düşünmek yasak. Bakalım bir dakika boyunca beyaz bir ayıyla ilgili gelen düşünceleri bastırabilecek misiniz? Eğer beyaz ayıyla ilgili düşüncelerinize engel olamadıysanız yalnız değilsiniz. Çünkü düşünceleri bastırmaya çalışmak ironik bir şekilde o şeyi normalden daha fazla düşünmemize yol açar. Bu bazen diyetteyken normalden daha fazla aklımıza gelen çikolata, bazen sigarayı bırakmak isterken gelen sigara düşüncesi olarak karşımıza çıkıyor. Düşünceyi bastırmanın paradoksal etkisi üzerine uzun yıllar çalışan Daniel Wegner bu duruma beyaz ayı sendromu diyor ve durumu şöyle açıklıyor. Beyaz ayı örneğindeki gibi siz bir düşünceyi bastırmaya çalıştığınızda zihninizin bir bölümü bunun için uğraşırken başka bir bölümü düşünüp düşünmediğinizden emin olmak için onu kontrol ediyor ve siz istemsiz olarak kendinize düşünmemeye çalıştığınız şeyi düşünürken buluyorsunuz. Yiyeceklerle ilgili düşünceleri bastırmaya çalışmak da onları kaçınılmaz yapıyor. Kısacası yiyeceklerle ilgili düşüncelerimiz, geliştirdiğimiz algılar, karakter özelliklerimiz yeme davranışımızı çok derinden etkiliyor. Eğer kafanızda çok fazla yasak serbest listesi varsa yoksunluk hissetmek de kaçınılmaz oluyor. Kendinize şart koymadan yemeğe izin verirseniz bir yiyeceğin lezzetli olup olmadığını o zaman anlayabilirsiniz. Bir şeyi yerken tek hissettiğiniz yoksunluk duygusu ve kaybetme korkusuysa o an gerçekten canınızın ne istediğini algılamanız pek mümkün değil. Besinleri kilo aldırıcı, yasak, zararlı olarak etiketlemeden ön yargısız bir şekilde yaklaştığınızda o an yediğiniz dondurmanın tadını, şeker oranını pek sevmediğinizi fark edebilirsiniz. Ya da daha sonra da yiyebilmekte özgür olduğunuzu bildiğiniz için biraz yedikten sonra kendinizi tatmin olmuş hissedip dolaba kaldırabilirsiniz.
Çünkü yiyeceklere şartsız izin verdiğiniz zaman sürekli yiyecek uyaranına maruz kalmak beraberinde alışma ve sıradanlığı getiriyor. Ancak pek çok kişiye yiyeceklere şartsız izin verme, her istediğimi yiyebilirim, bu benim tercihim mantığı biraz başlarda saçma geliyor. Sürekli abur cubur yersem zayıflayamam ya da sağlıklı olamam. Önce istediğim kiloya ineyim, daha sonra kendime şartsız yemek için izin verebilirim. Ya da ben bir yiyeceği yemeye başladığımda kendimi durdurmam mümkün değil gibi düşünceler akla gelebiliyor. Burada şu noktayı iyice içselleştirmek gerek. Şartsız yemeğe izin vermek sürekli abur cubur yemek ve buna rağmen mutlu olabilmek değil. Ya da soğuyana kadar yiyebildiğimi yiyeyim, sonra kalıcı olarak bırakmış olurum. Veya bir daha mı geleceğim bu dünyaya, yiyeyim gitsin gibi bir boş vermişlik hali de değil. Şartsız yemeğe izin vermek, bedenin içsel sinyallerine kulak vermek için kendinize yasaksız bir alan oluşturabilmek aslında. Bu bir anda başarabileceğiniz bir şey değil tabii ki ama bunu başardığınızda sebze yemeğine de patates kızartmasına da duygusal olarak nötr yaklaşabileceksiniz. Masada yemeye çekindiğiniz bir şey görüp moraliniz bozulmayacak. Ya da çok sevdiğiniz bir şeyi yemeye başladığınızda bu kadarı beni tatmin etti deyip kalanı bırakabileceksiniz. Şimdi kendinize yasakladığınız ya da bastırmaya çalıştığınız yiyecekleri düşünün. Sevdiğiniz spesifik bir tanesiyle alışmaya başlayın. Çok aç, stresli ya da duygusal olmadığınız bir zamanı seçin. Seçtiğiniz şey neyse sakin bir ortamda odaklanarak yiyin. Bunu yaparken en önemli detay o anki duygu ve düşüncelerinizin farkında olmak. Nasıl olsa yemek için kendime izin verdim, bir an önce ağzıma atayım, ne yesem kar şeklinde otomatik yeme davranışını terk edip o anki duygu ve düşüncelerinize odaklı bir şekilde yemeniz gerek. Yemeğe başlamadan önce korktunuz mu, suçluluk mu hissettiniz, mutlu mu oldunuz gibi soruları, yerken tadı, yapısı, tazeliği nasıldı gibi soruları mutlaka kendinize sorun. Bu içsel diyaloğu her yeme eyleminde gerçekleştirin. Tadını gerçekten sevdim mi? Yediğim miktar beni tatmin etti mi gibi. Ancak burada şöyle de bir ayrıntı var. Bazen çok fazla yiyorum, yemeye başlayınca kendimi durduramıyorum dediğiniz zaman problemin asıl kaynağı bastırılmış düşünceler ya da yoksunluk duygusu olmayabiliyor. İşte bu yüzden sezgisel beslenmede hangi prensibe daha fazla odaklanmak gerektiği kişiden kişiye değişir. Mesela bir şeyler yemek için çok acıkmayı bekliyorsanız problemin asıl kaynağı açlık duygusunu görmezden gelmeniz olabilir. Çünkü çok acıkıp o kırılma anına geldiğinizde o acil gelen açlık hissini bastırmak için hem çok pratik, hazırlamayla uğraşmayacağınız, paketini açıp ağzınıza atıvereceğiniz bir şey olsun, hem kan şekerim hızlı yükselsin istersiniz. Ya da asıl neden hayatınızın stresli ve kaygılı bir döneminde olmanız, bu duygusal boşluktan dolayı sürekli kendinizi yiyeceklerle yatıştırmaya çalışmanız olabilir. O zaman sezgisel yemede asıl yoğunlaşmanız gereken nokta duygularınızla besinleri kullanmadan baş edin prensibi olmalı. Yani her madde herkes için değişmez bir kural değil. Zaten böyle yaklaştığınızda sezgisel beslenmeyi de katı bir diyet kuralı haline getirmiş olursunuz.
Eğer videonun başından beri konuştuklarımızdan yiyeceklerle ilgili düşünceleri bastırmak, yasak serbest mantığının sizi bir kısır döngüye soktuğunu fark ettiyseniz, yiyeceklerle barışmak, kendinizi şartsız yemeye izin vermek ve en önemlisi bu noktada sabırlı olmak işinize yarayan bir yöntem olabilir.